Merhaba arkadaşlar. Keyifler nasıl? <laughs> Uzun süredir bu tür video çekmiyorduk değil mi? Ee, büyük bir şey olmasaydı gene çekmeyecektim. Bugün yine e, Fallout e, çekimine gittim. E, Urla'ya. E, öncelikle zaten benimle birlikte bir kişinin daha gelmesi gerekiyordu. Çünkü e, hem ekip elemanı lazımdı hem de e, iskeleti götürecektik. O da biliyorsunuz başlı başına e, bir ağırlık. Ama e, bütün arkadaşların aynı anda işi çıkmış bugün. Ve e, daha da kötüsü e, sürekli mesaj atıp abi ben çok hevesliyim, e, gelmek istiyorum, şunu yaparım, bunu yaparım diyen arkadaşların hepsi pazar, <laughs> pazar on buçukta kalkılması lazım deyince hepsi sus pus oldular. Tabii ki e, bunlara bunlara alışkınım çünkü sonuçta insanlar gönüllü olarak çalışıyorlar. Kimseye geleceksin diyemezsin. İnsanlar e, işi olmadıkları sürece geliyorlar. E, bunda da yapacak bir şey yok. <laughs> Amatör olmanın zaten cefası bu. O yüzden en azından dedim e, haftaya belki insanlar daha boş olurlar. E, bugün ben kendim gideyim iskeleti almadan en azından bazı sahneleri çekeyim. E, oradaki Urla'daki mekanı ayarlayan arkadaş da bana yardımcı olacaktı zaten. Onlar da bir iki kişiydi. Yani en azından onlar beni çekerler falan dedim. Ve e, bavulu topladım. Bir buçuk saatlik bir yolculukla gittik. Orada tam çekime başlayacağız. Ki biliyorsunuz aslında bu ilk çekimimizde değildi. Geçen e, hafta gidip bir de o kadar emek verip e, arkadaşı ghoul yapmıştık. Onu da zaten biliyorsunuzdur. Yüzünü hamurla falan kaplamıştık. E, arkadaş <laughs> hasta hasta olmuş e, soğuktan. Neyse e, girdik mekana. Girdiğimiz anda e, oranın bir polisi geldi. E, mekanı ayarlayan arkadaş tamam sorun değil şimdi konuşuruz falan dedi. Çünkü gerçekten daha önce konuşmuştuk e, başka bir polisle. O da demişti burada çekim yapabilirsiniz sorun değil. Zaten şurası kaymakamın evi bir şey olmaz işte ama işte düşerseniz falan sorumluluk veya ölürseniz sorumluluk kabul etmeyiz falan demişti. Bu polis geldi. Bunu sürekli o kadar çok yaşıyorum ki bu olayı. Bu da geldi biz ona siz onun dediğine bakmayın öyle bir şey yok. Buraya giremezsiniz. Burada çekim yapamazsınız. Kaymakam tedirgin oluyor falan sizi görünce falan muhabbeti yaptı. Ee, <laughs> ve üç dört seferdir üç dört seferdir üst üste yaşıyorum bu olayı. Yani e, hatta geçen çekimde kamera arkasında da söylemiştim. Aman abi biri izin verir öbürü izin vermedik der falan demiştim. Aynı muhabbet gene yaşandı. E, tabii şey diyebilirdik hani e, kaymakama sor falan diyebilirdik ama kaymakama aradı zaten dedi işte o, o zaten istemiyor falan. Söyledi işte film çekeceklermiş falan. O da gitsinler demiş.
So- <laughs> Sonuçta oradan e, çekim yapamadan kovulduk. Ve e, kesin olarak zaten karar vermiş olmasam size söylemezdim. Fallout'a devam etmeyeceğim arkadaşlar. E, bir sefer olan bir olay değil, sürekli yaşadığım bir olay. Zaten şeylere eyvallah. E, hani onlar artık hiç umurumda değil. İnsanların e, şey yapmaması, destek vermemesi, yani yukarıdan kimsenin destek vermemesi, insanların bizde işte bir bu adamlar uğraşıyorlar, bunlara destek çıkalım kimsenin dememesi. Şey zaten söylemiyorum, kültür sanat, hani onlar e, yardımda bulunuyorlarmış ya <laughs> onlar zaten e, şeye entel filmlere yardım etsinler anca. E, kısa film yarış, yarışmalarından da zaten boyumuzun ölçüsünü aldık. Yani şöyle e, evet dereceye giremedik ama e, işin kötü yanı şu: birinci olan filmler, dereceye giren filmler rezalet filmlerdi. E, kime göre? Bana göre rezalet filmlerdi. Yani ben yüzlerce kısa film seyrettim. Kısa filmin ne demek olduğunu bildiğimi düşünüyorum. Önce bir filme benzer. Filmin de kısa versiyonudur yani. Sen bunları yapmaktan acizsen buna kısa film denmez. O kadar belli ki yani zaten bazı yarışmalarda biliyorduk yani adamların tanıdıklarını kendi e, getirip getirtip yarışmacı gibi derece, dereceye soktuklarını. Bunları zaten biliyorduk. O adamların tanıdık olduklarını. En tarafsız olduğumuz düşün, olduğunu düşündüğümüz yarışmalarda bile en rezil filmleri, yani film bile denmeyecek. Çünkü filmin bir kuralı vardır. Hani kuralsız yapamazsın, anlatabiliyor muyum? Bir devamlılık vardır. Bir ne bileyim color grading vardır. Bir sesin kalitesi biraz tost makinesine çekip de ben film çektim diyemezsin yani. Bir oyunculuk, bir yazarlık vardır, bir senaryo vardır, bir bütünlük olması lazımdır. Bunların hiçbiri olmayınca buna film denemez. Ama bunların hiçbirinin olmadığı filmleri bile alıp birinci yaptılar. Para ödüllerini bunlara verdiler. Taraflı olduklarını en azından o kişilerin düşünmüyoruz ama sonuç itibariyle bu işi bilmeyen adamlar bu yarışmaları yapıyor ve biz e, amatörlere destek çıkacağız diyen adamların hepsi de böyle. Hepsi de sahte yani bu işlerin. Yani benim en azından gördüklerim böyle. E, hadi onlara eyvallah yani hepsine eyvallah. E, dolayısıyla hani para olmayınca dolayısıyla profesyonel insanlarla da çalışamamaya da eyvallah. Sürekli işte insanların sadece boş zamanını yakalayıp o boş zamanında bir şeyler yapmaya çalışmak, insanları sıfırdan e, kamera kullanmayı öğrenmek, öğretmek, hiç kamera görmemiş insanlara oyunculuk yapmayı sıfırdan öğretmek. Bunların hepsine eyvallah. Kimsenin bize yardım yukarıdan yani yardım etmemesine e, hep ona da eyvallah.
Ama şu sürekli tepeden bastırma yok mu? O, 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 o insanı bezdiriyor gerçekten. Sürekli tepeden baskı yapma. Ha şeye falan da eyvallah. Hani e, bazı insanları alıyorlar. Bunlar işte internet fenomeni, şunun fenomeni. Bunu şimdi Vine e, Türkiye'ye geldi. Vine Türkiye'ye geldikten sonra şimdi bir de ona yatırım yaptıkları için Vine fenomeni muhabbeti çıktı. Sürekli e, bunları üzerinde duruyorlar. Zaten hani onlara da bir şey demiyoruz. Tamam eyvallah, istediklerini yapsınlar, istediklerini ünlü yapsınlar. Şovmenler, işte beyazlar, okanlar veya ba- başka işte şeyler, prodüksiyon şirketleri istediklerini ünlü yapsınlar. İlla biz yapacaksınız demiyoruz. Çünkü biz bu yola girdiğimizde e, sonuna kadar, dibine kadar muhalif olacağız. Yani sadece iktidara değil, yanlış gördüğümüz her şeye muhalif olacağız. Zaten bunu demiştik. Bunun da sonucu olarak e, bunları yaşayacağımızı zaten biliyorduk ki ben iş ararken bile bunları yaşıyorum. İnsanlar bana dürüst arkadaşlar sağ olsunlar. Dürüstçe söylüyorlar yani. Kusura bakma sen burada çalışırsan e, biz işim bizim işimiz riske girer diye e, bunu dürüstçe söylüyorlar. Hiçbirisine bir şey demiyorum. Çünkü dediğim gibi ben zaten bu yola bu şekilde girmiştim. Ama bu hani bir yere girdiğin zaman insanların seni böyle oradan atması yok mu? O, o insanı deli ediyor yani. O beni deli ediyor. Veya e, bir şey çekiyorsun, adam ters tarafından anlıyor. Ters tarafından anlayıp şey yapıyor. E, seni dava ediyor, dava açıyor. Veya ters tarafını anlamak değil, kasıtlı olarak sırf sana zarar verebilmek için bu adam işte dindar insanlara hakaret etmiştir falan. Fokus mu bozuk ya? Yok, bozuk değilmiş, bana öyle gel- <laughs> gelmiş buradan. Ee, bunlara zaten alışkındık ama işte bu tepedeki insanların yani bir yere girdiğin zaman işte bir kişinin biz izin verdik deyip öbürünün izin vermedik demesi. O kadar çok yaşıyoruz ki bunu. Veya giriyorsun e, hiçbir hani izin al, alabileceğin yer yok yani terk edilmiş mekan tamamen. Ondan sonra çekim tam bitecek biteceği zaman birileri geliyor bir yerlerden. Alakasız bir binadan. İşte buraların hepsi bize aittir. İzinsiz çekemezsiniz falan. Ve he, zaten hepsinin söylediği şey hadi gidin yazılı izin alın o zaman izin veririz falan. Bunlar da palavra çünkü bunları yapmaya da çok çalıştık. O kadar insanları siklemiyorlar ki yani. <laughs> Zaten ya bu işin içine girince anlarsınız. Bu işin içine girdiğiniz zaman birçok şeyi daha anlarsınız. Neden biz doğru düzgün adam gibi bir bilim kurgu filmi, bir aksiyon filmi kendi yaptığımız, kendi emeklerimizle düzgün bir film çekemiyoruz. Neden gerçekten elle tutulur filmlerimiz çok az? Her konuda yani her konuda olduğu zaman. Neden e, Recep İvedik türü filmler hep ön planda? Neden e, şive esprisi yapan bu tür e, ikinci sınıf filmler ön planda? Bunları e, neden işte e, prodüksiyon kalitesi çok az olan, daha çok böyle konuşmalı olan diziler ve filmler ön planda? E, bunları işin içine girdiğin zaman öğreniyorsunuz. İnsanlar aslında tam bir e, ticaret kafası da, tüccar kafası da demiyorum. Tam bir şark kurnazı.
E, <laughs> yani adamlar kısa süreli parayı düşünüyorlar. Aslında bunu düşünmeseler uzun süreli daha iyi kalite, daha üst kaliteye çıkmayı düşünseler o kadar iyi şeyler aslında çıkabilir ki. Çünkü bizde artık imkansızlık diye bir şey yok yani. Türkiye'de imkansızlık yok. Türkiye'de her şeyin imkanı var. O yüzden hani imkansız veya paramız yok muhabbeti çekmesin kimse. Her neyse arkadaşlar, biraz size içimi dökmüş oldum. Peki bundan sonra ne yapacağız? Fallout'a devam etmeyeceğim, o kesin bir şey. Bir. İkincisi e, elle tutulur artık kısa film de yapmayacağım. Yani e, yüksek prodüksiyonlu kısa film de çekmeyeceğim. Adam gibi hiçbir şey çekmeyeceğim bundan sonra emek vererek. E, ne zamana kadar? E, yurt dışına gidene kadar. Yurt dışına nasıl giderim, ne zaman giderim <laughs> henüz kesin değil yani. E, birkaç tane film, özellikle tabii ben filmcilik e, konusunda düşündüğüm için filmcilerin daha e, rahat edebileceği yerler baktım. Onlar bende saklı kalsın. E, sürpriz olsun. E, onlardan bakalım bir tanesi olursa, yani artık şu anda tamamen ona vereceğim kendimi bir. İkincisi, e, peki emekler boşa mı gitti Fallout'la ilgili? Tabii ki gitmedi arkadaşlar. E, yapmış olduğum dekorların hepsini e, kullanacağım. Küçük e, mini videolar olacak. Özellikle gittiğim zaman e, hani elimde de ben bunları yaptım diyebilmek için bir portfolyo gibi, e, bir showreel gibi bir e, videolarım olacak. İşte minigun'ı kullandığım veya railway rifle'ı kullandığım e, videolarım olacak. Bunun haricinde komedi skeçlerine devam eder miyim? E, şu an <laughs> şu anda hiç kameraya dokunasım bile yok. Çünkü yeni geldim yani, üstümde otobüste giydiğim kıyafet var. Şu an terli yani, ter kokuyorum. E, ama büyük ihtimalle bir süre sonra herhalde devam ederim. Çünkü e, dediğim gibi prodüksiyonu kısa bile olsa, hani on saniye yirmi saniye bile olsa ama böyle bakıldığı zaman prodüksiyon kalitesi bir şeye benzesin. Neden? İşte onu demo reel'a, show reel'a koyayım. Ama tabii böyle şey olacak, hani e, arkadaşlar arasında kendi mekanlarımızda falan çekeceğiz böyle. Veya işte e, eşimle falan veya babamların yazlığına falan gittiğimizde orada mesela işte minigun'ı alıp arka plan böyle dağlık bir arka plan gösterip o şekilde çekeceğim falan. Yani e, film gibi bir şey olmayacak bundan sonra. E, tabii ki bu pes etmek anlamına gelmiyor. Pes etme demeyin. Daha önce gideceğim dediğim zaman da pes et diyorsun, pes etme falan diyen arkadaşlar vardı. Bunlar hiçbir şekilde pes etmek değildir arkadaşlar. Sadece strateji değiştiriyorum. E, artık Türkiye'de sanatçı olmaya çalışmak çılgınlığını yapmayacağım. Yani artık bunun çılgınlık olduğunu fark ettim. Artık bu çılgınlıktan vazgeçeceğim. Bir insana <laughs> Fethullah Hoca görüyorsa, bir insana bed, e, beddua edecekseniz e, Türkiye'de sanatçı ol inşallah diye e, beddua edin. E, <laughs> gerçekten arkadaşlar e, burası kadar, tabii diğer ülkeleri çok iyi bilmiyorum ama burası kadar sanatçıya düşman, sanata düşman bir yer e, ben görmedim.
Belki vardır bilmiyorum ama ben görmedim yani. Ee, sonuç itibariyle bundan sonra yapacaklarımız budur. Ee, yatırımlarınız tabii ki boşa gitmedi. Çünkü zaten şu an e, hepsi, yaklaşık olarak hepsini harcamış durumdayım. Çok az bir para kaldı. İşte bu e, ses kayıt cihazı aldık en son. Ee, onun haricinde dekorlarımızı yaptık. Ee, geri kalan çok az, yirmi otuz lira falan kaldı. Ee, onu da gene saklayacağım tabii ki. Ee, daha sonra ileriki projelerimde e, lens almayı düşünüyorum. İleride gittikten sonra. Ee, dediğim gibi tamamen artık gitmeye odaklanacağım. Başarabilirsem başarabileceğimi düşünüyorum. E, yaptıklarımın yeterli olabileceğini ve orada da tutunabileceğimi düşünüyorum. E, tabii oraya gitmeden an- anlayamayız. E, orada da sıkıntı yaşar mıyım veya işte orada daha mı rahat olurum anlayamayız ama en azından örnekler var. Yani e, insanlar çeken çekmiş, yani bilim kurgusunu da çekmiş, aksiyonunu da çekmiş, e, yüksek prodüksiyonlu filmini de çekmiş. Bunlar da var. E, artı hikayeler de var yani insanların amatör olarak başlayıp işte e, filmlerini gösterip ve e, ünlü olup daha böyle işte prodüksiyonlu filmler çekebildiği, çekmeyi başardığı e, hikayeler de var ve bizdeki e, hani sen muhalifsen geber, öl mantığı birçok ülkede yok zaten. Bizde o kadar var ki yani gruplaşma hiçbir ülkede yok yani bu. Daha doğrusu modern diyebileceğimiz, medeni diyebileceğimiz hiçbir ülkede yok. Yani sen şu grupsun, sen bu grubsun vesaire, sen benim grubumdan değilsen geber diyebileceğimiz ve daha da ilginci insanların pısırık olduğu, yani benim kendi kendi fikrimdeki, kendi düşüncemdeki insanların bile aman ben seninle gözükmeyeyim, aman ben senin şeyini, videolarını paylaşmış gözükmeyeyim, aman ben seni işe almayayım, sonra işte bana da bir şey olur, param, param gider falan muhabbeti yapan insanlar. Aslında şunu <laughs> şunu insanlar farkında değil. Bu, bu, süre, bu şekilde düşünen herkes benim gibi çıkıp konuşabilse, benim gibi yani bir şeyler söyleyebilse aslında ne kadar çok kişi olduğumuzu fark edeceğiz yani. Ama herkes pısırık olduğu için, herkes konuşmaya cesaret edemediği için, kimse konuşmaya cesaret edemediği için sadece ben böyle çıkıntı gibi gözüküyorum. Ben böyle sürekli davalar açılıyor bana, işte sadece ben ateistmişim gibi gözüküyorum. Ben işte dine karşı konuşuyormuşum gibi gözüküyorum falan. Ee, arkamda çoğu zaman hani ben hariç konuşan kim var ki yani <laughs> bu şekilde çok az insan var. Birkaç kişi var yani. Ee, o yüzden arkadaşlar, o yüzden e, kabile yönetimine razı gelmek zorundasınız. Yani şu mahallede on on beş kişi elinde silah bıçak olsa yüz kişilik iki yüz kişilik bir grubu baskıyla yönetebilir. Bunun da eseri pısırık insanlardır. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, kötü bir şey olarak düşünmeyin.
Ben sekiz sene sabrettim. iki bin altıda başladım. E, iki bin altıdan beri yaşıyorum bunları yani. iki bin altıdan beri yaşıyorum. İsterseniz eski videolarıma bakın. Hep, hep böyle aynı şeyleri yaşadığımı size sürekli tekrarlayarak anlatmışımdır. E, ben sekiz sene sabrettim. Biraz da siz sabredin. Bunların hepsi geri gelecek. Podcastler, ondan sonra komik videolar, e, filmler, kısa filmler ve daha önce yapmadığım şeyler. Mesela belgesel yapmak istiyorum. İşte astronomi vesaire, evrim konusunda ama e, daha daha e, prodüksiyon kalitesi yüksek olan, daha profesyonel gözüken işler yapmak istiyorum. Biraz sabredin arkadaşlar. Bunların hepsi geri gelecek ve çok daha iyi olarak gelecek. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.